Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda evde büyük bir tempo vardı. Sabah kalktık, Atay'ı içeri geçirdik. Buraları topladık. Tarık'la birlikte çarşafları falan değiştirdik. Çünkü ben artık nefes nefese kalıyorum bir iş yaparken. Özellikle hani yatağın üstüne çıkıp o çarşafı, e, lastikli çarşafı geçirmek, yere oradan inmek çok çok zor oluyor. Şimdi buraları hallettik. Çamaşırları attım. Atanın öğretmeni geldi. Şu an içeride ders yapıyor. Onu da göstereyim size.
Hoppa.
Atoş derste.
Hoppa. Evet tatlım. Evet tatlım. Hoppa. Hoppa. Çekiyoruz. Hop. Hop. Gene derin uykuya geçtin ya, hayret bir şey. <laughs> Ya bunu nasıl başarıyorsun Ata ya? Bir anda uyanıp bir anda derin uykuya. Ha? Hey, ne yapıyoruz biz aşağıda? Bir, iki. Evet bebeğim. Oo, evet, kaldırdık başımızı. Kaldır Atacığım. Aferin bebeğim sana. Evet, kaldır tatlım başını. Hoppa. Hoppa. Hop, evet.
Evet, ders bitti. Tombik uyandı. Her zamanki gibi, her zamanki yaptığı şey. Öğretmenlerine numara yapıyor. Ayakkabılarını giydirmiştik. Yatağı falan değişecek şimdi. Temizlik de yapıyoruz bu arada. Evde bir de temizlik var. Ama o arada ben Atoş ayakta durmaya binsin istiyorum. Birazcık rahatlasın. Mamasını da orada vereceğim. Eğim verip buna bu şekilde mamasını da verebiliyorum. Ayaktayken içemiyor mamasını ama hallediyoruz. Dinlene dinlene ayakta da duracak şimdi. Babası gelsin bize yardım etsin. Şimdi babası bindirecek onu ayakta durmasına.
Şurayı da kilitleyelim. Burayı kilitlediğimiz zaman düşmüyor. Sabit duruyor. Gel bakalım bebeğim. Hadi anneciğim. Bismillah. Hoppala. Evet, Atoş Bey'in yatağı hazır. Boydan boya yatağını hazırladım. Kirlileri çıkarttım. Kendisi uyudu. Tarık bakar mısın nasıl uyudu? <laughs> Ya yerim seni anneciğim.
Belki de kan akışı mı hızlı?
Anneciğim. Allah. Atoş. Atoşçumuz uyudu. Şimdi Tarık'la birlikte temizlik yapacağız arkadaşlar. Yardım edecek bana. Babaannesi akşam gelecek ya da biz e, bilmiyorum akşam yemeğe gidecek miyiz gitmeyecek miyiz emin değilim ama akşam belki hep birlikte yemeğe gidebiliriz ailecek. Belli değil. O yüzden annem gelmeden bu işleri halledeceğim. Sonra elimi yüzümü bir yıkayıp şöyle bir makyaj falan yapacağım eğer bir yere gidersek. Öyle hazırlık olacak yani. İşte temizliğe başladık şimdi. Hadi bakalım. Ya hala uyuyorsun anneciğim. <gasps> Güzel oğlum benim. Bakar mısınız? Kıyamam. Şimdi uyandırırsam da arkadaşlar, şimdi görenler diyecek neden uyandırmıyorsun, yazık çocuk ayakta uyuyor diyecekler. Uyandırırsam da nöbet geçiriyor maalesef ki. Yani kendinin uyanmasını beklemem gerekiyor. Yanaklar dolmuş, şişko olmuş. Yememek için kendimi zor tutuyorum annem ya. Çok tatlı oluyorsun sen. Büyüdükçe de başka bir tatlı oluyorsun Atoş. Annem. Oy, o yanakları var ya, ısıracağım. Şuradan ısıracağım. Buradan ısıracağım. Aşkım. Annem. Uh. Şimdi onu biraz eğim vereceğim. Su içmesi gerekiyor çünkü. İnşallah uyanmaz. Uyandıktan sonra direkt zaten yerine yatıracağım. Bakın yatağı hazır bekliyor onu. Kuşum, kuşum, kuşum. O kuş ağacını yesinler. Kuş ağacını yesinler. Biz de bütün işi hallettik. Tarık evi güzelce bir süpürdü. Silmesini yapamadık çünkü ağrı girmeye başladı. Artık ayakta durduğum zaman ağrılar giriyor. De şu an bile o ağrıyı hissediyorum. Çok fazla ayakta durmamam gerekiyor. Gece de uykusuz olduğum için vücut yorgun. Hani benimkini normal gebelik gibi düşünmeyin. Hasta çocuk bakmak hiç kolay değil. Özellikle gece bakıyorsunuz. Kalkıyorum, eğiliyorum. Sürekli böyleyim gece.
Sürekli de hareket halinde olduğum için bebek ister istemez hani rahatsız, rahatsız oluyor içeride. Ya Atay'la da ilgilenmem gerekiyor. E, gün içerisinde de hani evin koşuşturması oluyor herkesin evindeki gibi ister istemez. Ayakta da duruyorum. O ayakta durma e, süremi birazcık daha azaltmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hani şu an bile hissediyorum. Yani Ceylan otur diyor. <laughs> O yüzden bir kahve yaptım kendime geleyim diye. Artık yavaş yavaş kahve içiyorum. Günde bir bardak da olsa dayanamıyorum çünkü uykusuzluğa dayanamıyorum. Dün zaten kamerayı falan hiçbir şekilde elime alamadım. Çünkü arkadaşlar aşırı şekilde bir uyku hali vardı. Sürekli uyumak istedim. Dün gece Atoş'un uykusu düzene girince, gece uyuyunca sabah böyle enerjik kalktım. Ya uyku o kadar güzel bir şey ki gerçekten hani özellikle hani ilk gebeliğini yaşayan anneler doya doya yaşasınlar. İkinci çocuk olduktan sonra tabii sağlıklı çocuğa bakmak biraz da hani psikolojik açıdan daha rahat. Evet. Ama işte özel bir çocuğa da bakınca onun psikolojik bir durumu da var. Yani sürekli tıkanıyor, aspire ediyorsun. Hani kalkayım çocuğumun karnı acıktı benden mama istiyor olayı olmadığı için bizimki bir tık daha psikolojik açıdan da biraz daha zor. O yüzden ilk gebeliğini yaşayanlar bir doya doya uyusunlar, dinlensinler. İkinci çocuk geldiği zaman daha da zor olacak. Kahvemizi aldık, suyumuzu getirdik. Beyefendiyi besleyelim, doyuralım. Ha annem. Ha annem. Sen bugün halaya mı gideceksin Atoş? Atoş bugün halaya gidecek. Halasının eşinin ailesiyle tanışacak. O yüzden onu giydireceğiz, süsleyeceğiz, püsleyeceğiz ama şu anlık böyle ayakta durup bekliyor. Evet, Atay'ı hazırlayacağız şimdi. Ayakta durmadan kaldırdık, uyandı. Mamasını içiyor. Önce onu hazırlayalım dedik. Bir saat kaldı. Bir yarım saat kırk dakika falan evden çıkmamız gerekiyor. Ben hazırlandım, makyajımı yaptım. Saçlarımı da şöyle bir fön çekeceğim. O şekilde çıkacağız. Altıma da böyle takım gibi bir şey giyeceğim. Rahat rahat oturayım diye orada. Karnımı sıkan hiçbir şey giyinmek istemiyorum. Gerçekten çok rahatsız ediyor bu aralar. Hani karnınızı sıkan, ne bileyim tight bile giyseniz bazen mide rahatsızlığından dolayı benim özellikle çok rahatsız oluyorum. Şimdi Atoş'umuzu bir yedirelim. Cici yapalım onu. Tarık'cığım da burada. Atoş hazır mısın anneciğim? Cici olacak benim oğlum abiler ablaları. Çok cici bir çocuk olacak. Evet. Şimdi göründü. Şimdi beni göründü. Bırak yastığını hadi. Bırak hadi gidiyoruz. Allah! Allah! Mutlu bir çocuk gördüm orada ben. Ha? Ne kadar verdin aşkım mamayı? Kaç cc çekmiştin?
İki kere verdim. on beş yirmi dakika, on beş yirmi dakika önce hatırlamıyorum.
Hayır, yüz, yüz mü çekmiştin? Onu.
Tam yüz değil herhalde.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ciciş olmak çok güzel bir şeydi. Çok güzel bir şeydi. Benim gibi akıllı çocuklar da temiz olurlardı. Hı. Yanaklarını silelim. Atanın kremini unutmayalım aşkım. Lipstiğini. Orada şey ağzı kuruyabilir. Geçen gün unuttum da rezil oldum çünkü. Hop.
Hangi arabasını götüreceğiz zaten?
Bebek arabası. Bu arada at, Atayla Demir'e portatif bir tane yatak alacağım arkadaşlar. Çanta gibi olanlar var ya. İnternette oluyor, görmüşsünüzdür. Hani böyle bir yere falan giderken restoranta falan bir masanın üzerine onu direkt koyabiliyorsunuz. Çok güzel çantalar var öyle. Ata da sığıyor zaten onlara. Bebiş için de iyi olur. Arabaya koyacağız onu. Bir yere gittiğimizde biri arabadayken biri de o yatağın içinde yatabilir rahat rahat. Özellikle bebeklik döneminde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Kağıt çorabını çıkartmayalım hatta. Soğuk hava çünkü. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Ne güzel şarkı.
<laughs> Ne bağırıyorsun aşkım?
Bunları keseceksin değil mi?
Kesmeyeceğim, ekleyeceğim.
Aha.
Sonra sana diyorlar ki çok ciddi Tarık. Kamera önünde öyle olduğunu anlamıyorlar. <laughs>
Kamera karşısında öyle.
Evet. Hadi bakalım Atoş'cum gidelim. Hadi gidiyoruz. Hadi arkadaşlar ben gezmelere. Gezmelere arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Ata bebek gezmelere. En sevdiğim şeylerden birini yapıyorum de. Hı. Dünürlerimle yemek yiyeceğim de. <laughs>
Ama gün öyle değil o ya.
Olsun canım, o da havasını veriyor.
Şimdi sen mi?
Benzin kokusu geldi. Evet, biz hazırlandık. Atoş'u bindirdik. Uyuyor arkadaşlar. Ağzını kapattım. Çünkü birazcık soğuk. Ağzından ve burnundan nefes almıyor ata. Bilmeyenler için trakeostomiden alıyor. Şu kısımdan alıyor. O yüzden ağzını ve burnunu kapatabiliyoruz soğuk havalarda. Uyandın mı? Ben de hazırlandım arkadaşlar. Hazırlık aşamalarından hiçbirini çekemedim. Bayağı bir kalabalık önüm. Makineler, işte kıyafetlerimiz falan. Hatta bebek çantasını öne koydum. Şimdi önce kayınbabamı alacağız. Ardından da yemek yiyeceğimiz yere gideceğiz. Kayınvalidem falan da oraya gelecek. Hava yağmurlu ve çok soğuk. Gidelim mi gitmeyelim mi diye çok düşündük ama öncesinden söz verdik gideceğiz diye. Kapalı olduğu için de tereddüt etmedik açıkçası. İlaçlarını falan da aldım. Her şey yanımda zaten. Ata da rahat.
Yatıyor şu an yanımda. Mis. Bu, bu arada hani böyle elimle tutuyorum ya. İçgüdüsel bir şey oluyor herhalde. Düşecekmiş gibi hissediyorum. Ben evde de bazen böyleyim. Öyle şimdi gidiyoruz.
Ben de seni çekerim yani.
Bakın geldik. Ateşe bakar mısınız ya? Kalbimiz hoşsun. Çeksene Tarık oradan.
Turgay abi kendi resmini koymuş, gördün mü oraya? <laughs> Nusret gibi.
Sen bana yapıyordun, ben de sana yapacağım. Oğluşumuz uyudu. Tombikimiz çenesine bakın. Ata. Aşkım bizim çocuğumuz sosyal. Evde uyumuyor. Evde durmuyor. <laughs> Gezmek istiyor böyle.
Gezmiyor, uyuyor dışarıda.
Ha, dışarıyı çok seviyor. Dışarı olsun ata böyle uyusun. Meyve yiyoruz şimdi biz de arkadaşlar, meyveye geçtik. Çay içiyoruz.
On dört seksen altı.
Şunu göstermek istiyorum size. Bu Turgay abinin bir klasiği arkadaşlar. Böyle yemekten sonra çikolata gönderiyorlar size burada. Hepsini yemeyeceğiz ama çok güzel gözüküyor.
Bitter çikolata.
Sen yemiyorsun değil mi?
Yerim biraz.
Anneye. Hı. Fatoş, tipine bir bak. Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Uyuyacak uyuyacak ama dudağını biraz ısıtayım. Ha. Ha, ne oldu? Yemekleri, çikolataları yedik. Atoş'um uyudu arkadaşlar. Mamasını içiyor şimdi. Rahat. Bir saat sonra ilaç saati var. Eve gideceğiz herhalde, değil mi aşkım?
Maç kaçtaydı ya? Maç kaçtaydı?
İyi uyudu ama ha.
Evet.
Saat ta on bir demiş maç yani.
He, on birde başla.
Hey.
Sen de yanına geç baba. Sen hiç gözükmedin. <laughs>
Senin gözlerin niye öyle oldu?
Vallahi herkes aynı şeyi söylüyor da bilmiyorum. Kilo verdiğim için herhalde.
Ata'nın dedesi arkadaşlar.
Ondan mı acaba? Ondan bir de bilgisayara bakıyorum ya devamlı. Ha, belki ondan olabilir. Çünkü bayağı şey olmuş yani.
Eve geldik. Atoş köşesine yerleşti. İlaçlarını içiyor. Uyuyacak ama herhalde. Gece uyumayacak muhtemelen. Şimdi de kızarıklık geçti. Oradayken bayağı bir kızarmıştı. Çenesi de kızarmıştı ama şu an ışıktan dolayı hafif böyle bir kızarıklık var. Onun dışında bariz bir kızarıklık gözükmüyor. İyi yani. Atoş. Atoşcuğum. Tontikçiğim.
Atoş. Atoş uyuyacak. Gece bizi uyutmayacak. Yarın bizi mal yapacak arkadaşlar. <laughs> Uyutmuyor gece. Yarın kuzenimin nikahı var. Oraya gideceğiz. Atoş muhtemelen o saatlerde uyuyor olur artık. Dengesi değiştiği için. O yüzden. Ha, evet değil mi anneciğim? De cevap veriyor annesine ya. Tontikçiyim. Tontikçiyim. Allah Allah. Evet de cevap veriyorum sana anneciğim de. Bak. Allah. Atoş. Mutlu mu oldun? Oh. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Dolu dolu bir vlog olmuştur umarım. Elimden geldiği kadar çekim yapmaya çalıştım. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Bizden bugünlük bu kadardı. Yarın nikaha gideceğiz. O yüzden sabahtan tekrardan bir vlog başlatacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.